Arkadaşlar yine bir korona gününden yeni bir heyecan için herkese merhaba. Üstadımız Hasan Genç'in yine yeni bir motifi var. Onu bir paylaşmak istiyorum sizinle. Her zaman olduğu gibi önce bir dinleyeceğiz. Ondan sonra çalışmamıza başlayacağız. Bir dinleyelim bakalım. Bu kadar kısa bir motif. Tekrar alıyorum. Bir açış yaparken bunu kullanmış. Bu açışın içindeki konumunu algılayabilmek için, anlayabilmek için biraz daha geriden başlatacağım ve biraz daha ileride durduracağım ki o konumu bir algılayabilelim ve ifadesini daha iyi kavrayabilelim. Şimdi ben tekrar biraz geri alıyorum. Şöyle. Yani bu şekilde devam etmiş. İşte buradaki motifleri kişilerin kendi ifade etmek istedikleri, yani çaldıkları parçaların veya açışların içerisinde oturttukları yere göre ifadesi değişebiliyor tabii. Her zaman yine dediğim gibi bunu ancak o hıza ulaşırsak bu karşımızdakine söylemek istediğimizi, aktarmak istediğimiz duyguyu aktarabiliriz. İşte bu hız o ifadeyi kazandırmış durumda. Dolayısıyla %5 kabiliyet ama %95 çalışma diyorum. Şimdi çalışmamıza başlayabiliriz. Buyurun arkadaşlar. Üstad yine burada orta telden başlamış arkadaşlar. Birinci parmak orta tel do perdesinden başlamış ve diğer perde ve telleri de dolaşarak yukarıda bitirmiş. Ben şimdi yavaş olarak sizlere gösteriyorum. Yine birinci parmak do perdesinden başlıyorum. Tekrar. Ben perde ve parmak isimlerini söylemiyorum arkadaşlar. Buradan mümkün olduğunca kameraya yaklaştırıyorum ki sizi daha iyi seçesiniz. Dolayısıyla hem vakit fazla geçmemiş olur hem de motif üzerinde daha durma vaktimiz olur. Tekrar gösteriyorum ben.
Bunu iki bölüme bölelim. Çünkü çok kısa bir parça bu. Şimdi birinci bölümü yine başlıyorum do perdesinden, orta telden. Sol'de bitiriyorum en alt telde. Tekrar orta telden başlıyorum. Birinci bölüm bu. Ve sonra orta tele geçiyorum. Üst tele geçiyorum. Bütünü bu arkadaşlar. Tekrar orta teldeki ikinci bölümden başlıyorum. Evet. Tekrar baştan sona doğru geleyim. Gibi yine süratlendirmek, işte dediğim gibi %95 çalışma, %5 kabiliyet arkadaşlar. %95 biz o ifadeyi verebilmek ancak o hıza ulaşınca olur. O hızı da kazanmak için bol bol çalışmak gerekir. Hepimize, ben de dahil, iyi çalışmalar diliyorum.